İstanbul'un barajları bir süre öncesine kadar kuraklıkla mücadele ediyordu. O dönemde Ömerli Barajı'nın bazı noktalarına avlanmanın önüne geçmek için dikenli tel çekildi. Baraj dolunca da o teller su altında kaldı. Çevre sakinlerine göre şimdi o dikenli teller baraj gölündeki canlılara zarar veriyor.
Bir süre öncesine kadar bu alandan sular tamamen çekilmişti. Yağış dönemiyle birlikte yeniden doldu. Ortaya çıkan manzara şimdi şaşkınlık yaratıyor. Çünkü kurak dönemde yapılan dikenli teller şimdi sular altında.
Havyar bırakan balıkların geçmesinde balıklara zarar veriyor. Karapataklar var, kuşlar var, kuş türleri var burada, ördek türleri var, pelikanlar var. Onların oradan geçtiği zaman teller yaralama yapıyor, hayvanlar üreme yapamıyor. Geçtiği zaman da burada sıkıntı oluyor.
Burası İstanbul'un su ihtiyacını karşılayan Ömerli Barajı. Geçen Aralık ayında baraj gölündeki su seviyesi %17'ye kadar düşmüştü. Çevre sakinleri o dönemde İSKİ'nin bazı yerlere teller çektiğini söyledi. Nedeni baraj gölünde avlanma ve yüzmenin önüne geçmekti.
Tellendirmeye biz de seviniyoruz. Yani insanlar balık tutmaya girmez, yüzmeye girmez. Bizim için de sevindirici bir şey ama fakat yanlış bir hesaplamayla şu ortadan geçen telleri yaptılar.
Baraj gölünün seviyesi yağışlarla birlikte %97'ye kadar çıkınca kuraklık döneminde yapılan teller sular altında kaldı. Ömerli Barajı gönüllüsü Kadir Betüs, o teller nedeniyle göldeki canlıların zarar gördüğünü söylüyor.
Hayvanlar geçtiği zaman yara bere içinde. Buraya gelen şu üreme yerine gelen balıklar hep yara oluyor. Çünkü orası açık olduğu için havyarı bıraktıktan sonra balığın açığa geçmesi lazım. Bu sefer de çıkamıyor.
Çevre sakinleri sular altında kalan tellerin kaldırılmasını istiyor.